Köylüler kış boyu biriktirdikleri organik gübreyi toprağa koyarak kış boyu toprağı yumuşatmaya çalışıyor.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Yüksel'in ev yemeklerine. Bak bağımdan yaprak topladım bugün biraz. Daha toplayacağım şimdi. Sıcak çok var burada. Afyon'da sıcak çok. Icıktan toplayacağım. Bak güzelliğine yaprağım. Taze taze.
Bahar geldiği zaman yılanlar soğukta tutunma amacıyla yükseklere gelir.
Şuna bak ımırgı. Şöyle desteliyorum böyle ileğine koyuyorum koyuyorum. Suyu da kaynatacağım. Bunun üstüne dökeceğim. Böyle bunları tek tek koyuyorum. Tane yaprağı yumuşacık.
Yükseklikte yaşar. Ciğer kapasiteleri diğer sığırların üç katıdır ve onlara kolaylıkla uyum sağlar.
Pamuk gibi. Salamur yapacağım bidona. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Afyon çok sıcak. Yanıyor sıcak, yanıyor.
Ne zaman karşı karşıya gelse mutlaka kavga çıkarlar. Yabani doğalarından ötürü evcilleştirilmeleri zor.
Böyle desteleyeceğim bunları can bacılarım. Azıcık köklerini kopar diyorum şöyle.
Ağır yüklerine rağmen
Bak böyle şey diyor.
tırmanmaları ve soğuğa iyi dayanmaları nedeniyle Himalaya halkları için eşsiz birer yol arkadaşıdırlar. Bir başka deyişle buradaki insanlar onlar olmadan yaşayamaz.
Tanın güzelliğine bak. Kağıt kağıt. Kendi yaprağım bu. Kendi bağımın yaprağı. Çok güzel. Yaprak topladım can bacılarım bak böyle bunları onardım. Şimdi su kaynatacağım. Daha yaprağımı toplayacağım akşamüstü. Bunları böyle onarıyorum.
Daha çok yaprağım, onları da toplayayım da. Su kaynatacağım, yumurtayla su. Salamur yapacağım can bacılarım. Taze taze bak ımırgın.